Öncelikle Soccer Manager iki bin yirmi bir takipçilerine selam olsun ve futbol severlere hoş geldiniz. Bu video yenilmemezlik taktiği ile ilgili ve oyuncuların, eee, ne özellikleri olması gerektiği ile ilgili olacak. Mesela defans oyuncularının ne nitelik taşıması gerektiğini, orta saha ve forvet oyuncularının ne niteliğe, orta sahadaki oyun kurucunun ve gelişmiş oyun kurucunun ne niteliğe sahip olması gerektiğini anlatacağım. Hiç uzatmadan videoya geçelim. Buradan yeni oyun diyorum. Takımı ben Liverpool'la örnek göstereceğim. İngiltere'den, e, Liverpool takımını alıyorum. Nerede Liverpool? Buldum. E, bu taktikle namağlup sezonu bitirebiliyorsunuz. Denendi. Bunun da, e, kanıtı oynanış bölümünde gelecek. Şimdi öncelikle taktiklere giriyorum buradan. İlk öncelikle defans oyuncularında olması gereken özellikleri göstereceğim. Şimdi Andy Robertson'a girelim. Burada yirmi altı yaşında seksen dokuz ortalamalı bir oyuncu. Önemli olan ortalama, yani oyuncunun genel derecesi değil. Bu dereceye aldanmıyoruz. Ee, bu dereceyi hiç bakmayalım. Bakacağımız şey defans oyuncularında. Örneğin kimi? Van Dijk'ı gösterelim. Şimdi defans oyuncusunda önemli olan markaj, top kapma ve pozisyon almadır. Daha sonra da pası önemlidir. Şimdi, e, Van Dijk'ın doksan altı ortalaması, doksan altı geneli var. doksan altı derecesine odaklı bakıyoruz. Yani bu adam en iyi defans şu anda oyunun, bildiğimiz üzere en iyi defansı doksan altı yıldız. Öncelikle markaj yetmiş dokuz, top kapma seksen dört, pozisyon alma ise doksan sekiz, altta da pas özelliğini görüyoruz yetmiş dokuz. Bizim yapacağımız iş bunlara bakıp hesap yapmak olacak. yetmiş dokuz topluyoruz seksen dört, ben bir yandan topluyorum doksan sekiz ve yetmiş dokuz tekrardan. Ve bunu, e, defans oyuncularının bu dört özelliğini topladıktan sonra dörde bölüyoruz. Ve çıkan sonuç seksen beş. Bu adam seksen beş yıldızlık adam. yüz üzerinden seksen beş hak eden bir adam defans konusunda. Şimdi nasıl, neden diye soranlar olabilir. Van Dijk'ın doksan altı derecesinin defanstan dolayı yetenekli değil maalesef ki. Fizikselden dolayı yükseltiyor ortalamasını. Yani normalde defans yönünden seksen beşlik bir adam. Hatta daha düşük olabilir hareketi falan alabilirsek. Ama, e, bakıyorum sadece fizikselden doksan altı yıldıza yükselmeye başarmış bir adam Van Dijk.
O yüzden dereceye bakmıyoruz, yıldıza bakıyoruz. seksen beş yıldızlık bir defans. Anlatmak istediğim sadece bu üç özellik ve alttaki pas etkili bir şey. Diğerlerinin hiçbirine aldanmıyoruz. Mesela doksan altılık bir adama o kadar para vereceğinize gidip de mesela başka bir adama aynı özellikleri barındıran ama yıldızı seksen beş seksen altı olan bir adam alabilirsiniz. O şekilde size söyleyeyim, bu özellikler çok önemli. Niteliklerden markaj, top kapma ve pozisyon alma en önemli şeyler. Bir de defansın pas özelliği çok önemli. Orta sahaya gelecek olursak, orta sahada da aynı şekilde, genel olarak forvette de aynı şekilde ama ben kısaca önemli olan niteliklerden bahsedeyim. Yıldıza aldanmayın, tekrar söylüyorum. İlk öncelikle orta sahada oyun kurucu, özellikle oyun kurucunun top sürmesinin iyi olması lazım. Kontrolün iyi olması lazım. Uzun pasın ve pasın iyi olması lazım. Ortanın da iyi olması biraz katkıda olur ama ortayı çok takmayalım çünkü onlar kanat oyuncuları için oluyor. Uzun pas, pas ve top sürme. Oyun kurucunun en önemli özelliği de yaratıcılık. Bir oyun kurucunun en önemli özelliği yaratıcılıktır. Liderlik de tabii önemli bir vasıf. Ee, fakat yaratıcılık gerçekten çok önemli. Yani neymiş? Orta saha, e, orta saha oyuncuların oyun kurucuda yaratıcılığı alıyor. Uzun pası ve pası alıyor. Bir de top sürmeyi alırsa, e, çok güzel bir orta saha oluşuyor burada. Genel olarak orta sahanın alabileceği özellikler, nitelikler bunlar. E, Yıldız'a tekrardan aldanmayın. Defanslı örnek verdiğim gibi. Şimdi forvete gelelim. Sıra forvette. Forvet'te size şöyle, e, Firmino'ya örnek vereceğim. Şimdi bu adam doksan bir derecelik bir adam. yirmi sekiz yaşında. Bunun bitiriciliğine baktığımız zaman biz bu adamı neden buraya koyuyoruz? E, golü atsın diye. Golü atması için bize ne nitelik gerekiyor? Bitiricilik özelliğinin üst seviyede olması gerekiyor. Bu adamın bitiricilik özelliğine bakıyoruz. seksen. doksan bir, e, derecelik adam seksen yıldız almış burada bitiricilikte. Pas özelliği çok. Penaltı özelliği var. Penaltı özelliği de tabii ki forvetlerin ana özelliklerinden biridir ama penaltı özelliği o kadar fazla gerek yok. Çünkü her maç penaltı atmıyor. Her maçta penaltıyla maçı kazandırmıyor bizlere. Top sürme özelliğini de pek gerek duymuyorum. Burada önemli olan hareket, bitiricilik. Bu ikisi olması lazım. Bitiriciliğin üst seviye olması lazım ve uzun şutların, e, oyuncuyu nereye koyduğunuza bağlı ama forvette uzun şutlar, bitiricilik ve top sürme gerçekten çok önemli. Bu üçüne bakarak alacaksınız. Şimdi bu adamın üçüne bakarak aldığımız zaman, ortalamaya baktığımız zaman, e, doksan birlik bir adam değil, bitiriciliğine bakacaksın çünkü öncelikle. Bu adam maalesef uzun şutlar ve bitiriciliğe baktığın zaman bu adam gol kısmında forvetlik işini yapamıyor demek ki. doksan bir derecelik adam yetmiş yedi buçuk ortalamaya sahip. yetmiş yedi buçukluk derecelik bir adama da yüz elli milyon kalkıp da yüz altmış milyon, e, vermek saçma olur oyunda. Size bunu anlatmak istiyorum. E, önemli olan bitiricilik ve uzun şutlar. E, top sürme ve hareket de tabii ki de forvetler için önemli. Fiziksel ve zihinsele kesinlikle bakmıyoruz. Bunlara bakarak oyuncu alınmaz. Bunlar sayesinde zaten oyuncunun, e, derecesi yüksek oluyor. Bitiricili alıyorsanız, golcü aracı arıyorsanız yıldızını yüksek olan değil yani derecesinin. Yıldızı düşük ama özelliklerinin iyi olanı almaya bakın. Onlar fark yaratır. Bir de buradan Mane'ye bakacağım. doksan üç, e, yıldız bu. doksan üç derece. Bu adamın bitiriciliğine baktığımız zaman doksan altıyı görüyoruz burada. Bu ne demek oluyor? Bu adam tam bir gol makinesi oluyor. Kendiniz açıp Liverpool'da bunu denediğiniz zaman gollerin çoğunluğunu main atıyor. Bunun da farkına varırsınız. Çünkü bitiriciliği en fazla olan main. Şimdi bakıyoruz. E, hareketi düşük. Bir bitiricinin, e, bir forvetin hareket özelliğinin yetmiş beş seksen artı olması gerekiyor. O bir şart. E, ama y-, altmış beş yetmiş olsa da pek önemli değil. Çünkü biz forvette bitiriciliğe önem veriyoruz. Öncelikle bitiriciliğe bakıyoruz. doksan altı. Top sürme doksan altı. Uzun şutları seksen iki. Bu adam forvette çok güzel iş yapacak bir adam. Yaşı da genç, almanızı tavsiye ediyorum başka takımdaysanız. Ee, bitiriciliği doksan altı, uzun şutu seksen iki olan bir adamın ortalamasını aldığımızda gerçekten çok güzel bir forvet ortaya çıkıyor. doksan, geneli doksan derece. doksan derecelik bir forvet olmuş oluyor main. Yani gol atma oranı doksan oluyor. Her maç sizin, e, takımınızda iki veya üç gol attığı da oluyor. En aşağı bir golle ayrıldığı da oluyor. Çünkü birazdan, e, bu videodan sonra olur büyük ihtimal. Fazla uzamasın, sıkılırsınız. E, bu videodan sonra da dizilişlere önem vereceğiz. Dizilişlerin nasıl olduğuna da bakacağız. E, bitiricilerin nasıl iş yaptığını da izleyeceğiz beraber. E, forvet oyuncularında gerekli olan bitiricilik ve uzun şut. Onun haricinde başka hiçbir şey önemli değil. Bir, e, bitirici kaleyi gördüğünde o golü atması lazım. Ve main, e, sadece iki yıldız yüksek olmasına rağmen, e, Firmino yetmiş yedi nokta buçuk, yetmiş yedi buçukluk bir bitiriciliği varken doksan bir yıldızken main'in doksan üç yıldız ve çok güzel doksan yıldızlık, doksan derecelik bir gol performansı var. Çok güzel etkilendim ben bu oyuncudan. Kendisini de takıma transfer edeceğim başka takımlarda olduğum zaman. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Futbol severler takipte kalın.